Herkese merhaba. Bugün çok ama çok derin bir konuya dalıyoruz. Bir çocuğun eğitimi ve terbiyesi aslında ne zaman başlar? Vereceğimiz cevaplar bildiğiniz pek çok şeyi sorgulatabilir. Hazırsanız bu yolculuğa başlıyorum.
Şimdi size bir soru. Bir çocuğun eğitimi ne zaman başlar? Genelde aklımıza ne geliyor? Okul, değil mi? Belki ilk birkaç yaşı. Peki ya size desem ki bu yolculuk çok ama çok daha önce başlıyor? Hani doğumdan bile değil, daha döllenme anından bile önce.
Şimdi bu hadisi şerif bütün bu anlatacaklarımızın tam kalbinde yer alıyor. Diyor ki şaki yani mutsuzluğa, isyana meyilli olan da Said yani mutluluğa, Allah'a yönelmeye meyilli olan da kaderini daha ana rahmindeyken yanına alıyor. Ama durun, bu hemen her şey yazılmış, elimizden bir şey gelmez demek değil. Sakın öyle anlamayın. Tam tersi. Bu hadis bize ebeveyn olarak ne kadar devasa bir sorumluluğumuz olduğunu ve bu sorumluluğun ne kadar erken başladığını gösteren adeta sarsıcı bir uyarı.
İşte bu bölümün de temel tezi tam olarak bu. Bir çocuğu yetiştirme serüveni o okul sıralarında falan başlamıyor. Çok daha önce anne babanın manevi ve hatta fiziksel durumuyla başlıyor. Hani bir bina inşa edeceksiniz ya, önce temelini atarsınız. O temel ne kadar sağlamsa o bina o kadar ayakta kalır. İşte bu da tam olarak o hesap.
Gelin şimdi ilk ve en kritik aşamaya bakalım. Tohumun ekilmesi. Tıpkı verimli bir tarlaya atılan saf bir tohumun güzel bir hasat vermesi gibi, salih bir evladın da başlangıcı saf olmalı.
Kaynaklara göre bir çocuk dünyaya gelmeden önce anne babanın iki temel görevi var. Birincisi tohumun saflığı. Yani o en özel, en mahrem anda bile manevi bir bilinçle hareket etmek. İkincisi ve belki de üzerinde en çok durulan konu rızkın helalliği.
Anne babanın yediği içtiği şeylerle doğacak çocuğun manevi saflığı arasındaki bu bağ gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Haram bir lokma sadece mideye giren bir yiyecek değil. Kaynaklar diyor ki bu çocuğun manevi DNA'sını etkileyebilecek, adeta kanına karışacak bir zehir gibi. Helal ve temiz rızık ise tam tersine adeta bir kalkan oluyor, negatif manevi etkilere karşı çocuğu koruyor.
Peki, tohum ekildi, şimdi hamilelik dönemine geçelim. Bu dönemde rahim sadece biyolojik bir yuva değil, orası çocuğun ilk okulu, ilk manevi atmosferi.
İşte bu söz o kadar güçlü ki. Büyük alim Bediüzzaman Said Nursi'nin annesi söylüyor bunu. Said'e hamileyken abdestsiz yere basmadım, doğduktan sonra da bir gün bile onu abdestsiz emzirmedim. Bu, teorik bir bilginin hayatta nasıl ete kemiğe büründüğünü gösteren müthiş bir örnek. Yani annenin her hali, her tavrı, karnındaki o minik varlığa bir sinyal, bir mesaj aslında.
Düşünsenize, bir annenin hamilelik boyunca yaptığı her şey. Ettiği dualar, hissettiği duygular, yediği o helal lokma, duyduğu güzel sözler, yaptığı ibadetler. Bunların hepsi rahmindeki o minik varlığın karakterini ilmek ilmek dokuyan iplikler gibi. Anne adeta çocuğunun ruhunu şekillendiriyor.
İşte o iki yolun, Said ve Şaki'nin bir özeti. Bir tarafta iyiliğe, maneviyata daha açık bir başlangıç, diğer yanda ise maalesef gaflete, zorluklara daha yatkın bir başlangıç. Aslında bütün mesele o 9 aylık kritik süreçte terazinin kefesini ne tarafa ağır bastırdığımızla ilgili.
Ve bebek dünyaya geldi. Peki şimdi ne olacak? Bu manevi eğitim yolculuğu ev ortamında nasıl devam ediyor? Bir de ona bakalım. Yuva, kaynaklar yuvayı sadece dört duvardan ibaret bir yer olarak görmüyor. Orası bir çocuğun ilkokulu. Annenin ve babanın da ilk ve en etkili öğretmenleri olduğu yer. Müfredat ne mi? Anne babanın hayatının ta kendisi. İslam'da fıtrat diye bir kavram var, duymuşsunuzdur. Her çocuk bembeyaz, tertemiz bir sayfa gibi saf bir doğayla dünyaya gelir. Peki o boş sayfaya yazıyı kim yazar? İşte o yazıyı yazanlar önce anne baba, sonra da çevre. Ve bu yaş aralığı, aman dikkat, 0-5 yaş. Çocuğun adeta bir sünger gibi olduğu, gördüğü, duyduğu her şeyi kaydettiği ve karakterinin temel taşlarının döşendiği altın bir dönem. Bu yıllarda bilinçaltına ektiğiniz tohumlar bir ömür boyu meyve veriyor.
Bu da çok ilginç ve umut verici bir nokta. Evin genel atmosferi o kadar önemli ki, kaynaklarda diyor ki, bazen seküler bir ailede yetişen bir çocuk, evdeki dindar bir anneannenin ya da hatta dindar bir hizmetçinin etkisiyle maneviyata yönelebiliyor. Yani çocuğun hayatına dokunan her bir pozitif manevi etki ne kadar küçük görünürse görünsün çok değerli.
Evet, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Şimdi bütün bu parçaları birleştirelim ve bu bilinçli ebeveynlik yaklaşımının geleceğe nasıl bir miras bıraktığına odaklanalım.
Bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetlemek gerekirse o cümle bu olurdu. Bir çocuk yetiştirmek, bir bahçe yetiştirmek gibidir. Toprağı nasıl hazırladığınız, tohumu ne kadar saf seçtiğiniz, gelecekte alacağınız hasadın kalitesini doğrudan belirler.
O zaman kısaca aklımızda kalması gerekenleri bir toparlayalım. 1. Terbiye doğumdan çok önce anne babanın manevi haliyle başlıyor. 2. Helal lokma, bu işin olmazsa olmazı, manevi yapının temel harcı. 3. Hamilelik dönemi adeta bir karakterin yoğrulduğu bir atölye. Ve 4. Yuva, çocuğun hayat boyu taşıyacağı dersleri aldığı ilk ve en önemli okul.
Ve bu da bizi son sorumuza getiriyor. Bu soru sadece çocuklarımızla ilgili değil aslında. Kendimizle, toplumumuzla ve geleceğimizle ilgili bir soru. Yarının ağaçları için biz bugün hangi tohumları ekiyoruz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.